Göndeririz.
Hasan bana mı? Ha?
Göndeririz. Sen müdürüme şey yaparız.
He müdürüme Hasan'a. Buradan bir fotoğraf alalım toplu. Hasan o sana gelir, müdürüme gelir, sen de oradan bana atarsın.
Tanıtımla ilgili dediğim miydi biziz.
Tamam.
Mutajans.
Mut Ajans, aynı zamanda Anadolu Ajansı, işte Murat abi Doğan Haber Ajansı, ha, Demirören oldu.
He Mutlacın. He.
Doğru.
Demirören oldu. Değişmedi de. <laughs> İsim değişmedi.
Şöyle, biz mesela önceden var mıydı bilmiyorum.
Kemal Hocam, mesela şunlara
Bir ara Koral Bey'in bahçesi vardı. Ondan sonra biz Suçatı'nda yaptık. Gene bölgelerde her sene bu tarla etkinliğini geleneksel.
He. Güzel oluyor. Güzel oluyor. Çok hoşumuza gitmişti o, çok hoşumuza. Kemal Tosun.
Şey alayım, numarayı alayım önce.
505 628
0505.
628 29 15 gün.
Evet.
He. Ve onun en orada da kabul var. Onun altını bilince değil yani.
Mikronize mi dönüyorlar?
O iyi değil o. Kabul etmiyorlar. Telefon iyisi diyor.
Tabii canım,
Şu an Mersin Mut ilçemizde Palantepe mahallemizdeyiz. 2022 yılı kayısı üretim sezonumuz
Hasan burada bir yaprak var.
Şubat'ın 16-17'si bugün itibariyle çiçeklenme döneminin başlamasıyla başlamış olmaktadır.
Başka bir yaprak.
Biz güz döneminden kış bakımını, budamasını, diğer gübrelemesini, üreticilerimiz üzerine düşen bakım besleme kısımlarını yapmıştı.
Bunlar karıştırmamış. Zaten şöyle yapman lazım.
Bu senede yağışların iyi olmasıyla, hava şartlarının iyi olmasıyla güzel ve verimli bir sene geçeceğine inanıyoruz.
Var ya, ağacın taş
Ve bizim Mut ilçemiz toplamda 65 bin dekar alanda biz kayısı üretimi yapmaktayız.
oraya gübre atacağız.
Türkiye'nin sofralık kayısı ihtiyacının %85'ini Mut ilçesi olarak biz karşılamaktayız.
Böyle kaldı. Ondan sonra oraya gel.
Burada bizim ilçemizin sahip olduğu mikroklimal özellik sayesinde biz diğer kayısı üreten, erkenci kayısı üreten bölgelerde serada daha çiçek açmamışken Mut ilçemizde açık alanda kayısılarımız şu an çiçek açmaya başladı ve 2022 üretim sezonumuz hayırlısıyla başlamış bulunmakta.
Böyle kaldı. Mesela şu ağaçta alsa. He.
İlçemizdeki toplam 65 bin dekar alandaki kayısı alanlarımızı biz ilçe tarım müdürlüğü olarak teknik ekiplerimizle vatandaşlarımızı, üreticilerimizi bilinçlendirerek erkenci kayısı türlerine ve kayısı tür çeşitliliğini arttırarak biz Mut ilçemizin hem kayısı üretimini arttırdık hem de fiyatsal problemlerin önüne geçtik.
Denize geliyor dağda uçuyoruz. O meltemle bu sıcaklık karıştı. Şeylerin uyanmasını sağlıyor. Ya güneşi de tam görüyor. Ama etrafında ağaç olmaması büyük avantaj. Çünkü oradaki hastalıklar orada bu tarafa da geliyor.
Biz nasip olursa Nisan 15'te kayısı hasadına başlayacağız. Her hafta bir kayısı türünün hasadını yaparak üretim planlamasını da yapmış oluyoruz. Ayrıca bizim Mut ilçemizdeki kaliteli ürettiğimiz sofralık kayısıları biz yurt dışına, Avrupa'ya,
Bir de mesela sen yapacağını onlara söyleyecek.
Irak'a, Katar'a, Birleşik Arap Emirlikleri'ne, Azerbaycan'a, Orta Avrupa ülkelerine ihraç etmekteyiz. Dolayısıyla hem ülkemiz için bir döviz girdisi sağlamaktayız, ülke ekonomisine katkıda bulunmaktayız.
Şu an üreticiler memnun herhalde. Şu anda bir üreticinin bahçesindeyiz.
Bir üreticimizin bahçesindeyiz. Geçen yıl kayısı satış fiyatlarımız üreticinin yüzünü güldürdü. Bu sene de yine güldüreceğini düşünüyoruz. Biz üreticilerimizle beraber 7/24 beraberiz. Bakım, besleme ve üretimin her aşamasında üreticilerimizin yanındayız. Üreticilerimiz memnun. Bu sene hava şartlarının, mevsimsel şartlarında iyi gitmesiyle, yağışların iyi olmasıyla da bu sene de verimli bir yıl olacağını tahmin etmekteyiz.
Adım Kemal Tosun.
Evet.
Milli Eğitim Bakanlığı'ndan emekliyim, öğretmen emeklisiyim.
Evet.
Trabzonluyum. Bir iş sebebiyle burada bir ziyaret yapmıştık. Tarıma hoşumuza gitti kayısı ve burada yatırım yaptık. Şu anda 3 bahçeyle toplam 40 dönüm araziyle çiftçilik yapıyoruz.
Evet.
Bu bahçe 6 yıllık bahçe.
Çok güzel.
Yani 5 yaş, 5,5 yaşlarında. Magador, Aldeniz, Çağatay ve Şekerpare 4 çeşit.
Evet.
Artı biz boş bir de canerimiz var. 140 ağacımız. Onu da internet satışımız için kullanıyoruz. Artı burada az olan bir zeytin çeşidi. Arbegüna. 450 ağacım da arbegüna. Bodur, yağlık zeytin çeşidi. Onu da diktim.
Evet.